Konuşacağız konuyu, konuşmaya devam edeceğiz daha doğrusu. Konuklarımız var. Yanımda Doktor Gülüstü Salur var. Hoş geldiniz. Bilişsel Nörolog, 65 artı Yaşlı Hakları Derneği Başkanı.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ankara'da da bir konuğumuz var. Profesör Kemalettin Aydın, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Bölümünden kendisi yayına katılıyor Ankara stüdyoda. Şimdi belli soruları, daha doğrusu en çok akıllarda olan soruları soracağız. Bu yayınımız boyunca, önümüzdeki dakikalar boyunca konuşacağız. Şimdi sizinle başlamak istiyorum Kemalettin Aydın, Profesör Kemalettin Aydın. Türkiye'de şu an 5 vaka var. Herkesin aklında da aynı soru var. Bu iş ne kadar büyür, ne olur, ne öngörüyorsunuz?
Dünyadaki diğer ülkelere baktığımızda belirli bir hızda büyümesi söz konusu. Çin özellikle durma aşaması ve gerileme aşamasına geçti ama odak olarak artık Avrupa'yı kabul ediyorsak, öyle Dünya Sağlık Örgütü de öyle ilan ediyor. Türkiye'nin de Avrupa ile yakınlığı ve geçirgenliğini de dikkate alacak olursak ülkemizde de belirli bir yükseliş trendinde olma ihtimali var. Ancak bu yükseliş trendini etkileyecek ön tedbirler çok önemli. Hükümetimiz ve milletimiz siyasi ayrım dahi gözetmeden, tartışma konusu dahi yapmadan tüm önlemleri belki de toplum ileride bir gün çok vaka olmadığında çok fazla ve gereksiz tedbir alındı diye yorum yapacak ama bugün için son derece doğru tedbirler alındı. Bu tedbirler muhtemel olacaktan kat ve kat aşağıda olacağını bize söyleyebilir. Ancak bu konunun cevabını, tedbirlerin ve yükseliş trendini şöyle yorumlayabiliriz. Çin ilk odaktı, İtalya ve Türkiye Avrupa'nın ülkeleriydi ve Çin'e benzer mesafedeydiler. İran bizim sınır komşumuzdu ve bugün verilere baktığımızda İtalya 15-17 bini geçti, Türkiye 5 vakada. Demek ki tedbirlerimizi alır, hükümet olarak tedbirleri alıp sağlık altyapısıyla hizmetleri sunup millet olarak da alınmış olan tedbirlere bireysel katkımızı sağlarsak toplumsal bilinç oluştuğunda, kamusal tedbirlerle birleştiğinde büyük bir tehlike olmaması adına bir umut içerisindeyiz ve bu tedbirleri de paranoya noktasına taşımadan korku ile tedbirleri alıp panik aşamasına geçmeyip kamusal tedbirleri en üst düzeyde alıp süreci gözlememiz gerekiyor. Bu süreçte bir cümle izninizle mesleğimden dolayı da hoşgörünüze sığınarak 14 Mart Tıp Bayramı nedeniyle bütün doktor ve sağlık çalışanlarının tıp bayramını kutluyorum.
Buyurun.
Evet, bugün bayramdı ama bugün hiçbir doktor arkadaşımız bayram yapmayıp millete hizmet etmeyi bayram olarak algılıyor ve gelecek günlerde de o hizmet için hazırlıklı olduklarını da bildirmek isterim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Biz de sizin aracılığınızla bir kez daha kutlamış olalım.
Bir şey daha eklemek istiyorum söylediklerinize. Şimdi sizin söylediklerinizden öngörünüzün negatif bir öngörü olmadığını anlıyorum. Yani siz çok vahim bir durum olmadan Türkiye'nin bu işi atlatacağı kanaatindesiniz. Doğru bir çıkarım mı yapıyorum?
Evet, benim beklentim Avrupa'daki korkunç duruma ulaşmadan veya örnek İtalya veya diğer ülkeler seviyesine ulaşmadan Türkiye'de bunun nüfus oranlamasına bakarsak daha alt bir bulaş ile sınırlanacağını düşünüyorum. Ölümlerin de yine Avrupa'daki İtalya'da %7'lerde bir ölüm var. Güney Kore'de de binde 7'lerde bir ölüm var. Demek ki Güney Kore ciddi tedbirlerini aldığında böyle bir sonuçla karşılaştı. İtalya dikkatsizlik ya da vurdum duymazlık ile böyle bir sonuçla karşılaştı. Türkiye baştan itibaren Güney Kore gibi veya Dünya Sağlık Örgütü'nün önerilerinden önce önerileri yerine getirdiği için ben Avrupa ülkeleri benzerliğinde bir yükselmenin olmayacağını, daha düşük bir ihtimallerde kalacağını düşünüyorum.
Yani Güney Kore'ye benzer olacağını düşünüyorsunuz.
Belki Güney Kore kadar olmasa da Güney Kore'nin üstünde olabilir ama bütün Avrupa ülkelerinin altında kalacağımızı, onu da temellendiriyorum. Hem çok ciddi bir sağlık altyapısına sahibiz. Son yıllardaki özellikle sağlık altyapısının güçlenmesi, çok güçlü bir özverili hekim ve sağlık çalışanı kadrosuna sahibiz ve 2,5 aydır süre içerisinde de sağlık otoritelerinin başta Bakan Sayın Fahrettin Koca'nın bilgilendirmesi ve kamuoyunun buraya bir dikkat çekmesiyle beraber toplum ve sağlık otoritesi bileşkesinin çok iyi gittiğini düşündüğüm için bunları söylüyorum.
Peki.
Örnek olarak verecek olursak birçok kalabalık ortamları bizler de görüyoruz. Sizler de haberlerinizde konu yapıyorsunuz. İnsanlar bu önerilere ciddi ciddi uyuyorlar.
Evet. O
Sadece kamu önerileri değil, bireysel tedbirleri de alıyorlar.
kısımları detaylandıracağım ama İstanbul'daki konuğuma bir dönmek istiyorum izninizle. Doktor Gülüstü Salur, tekrar hoş geldiniz diyelim. Şimdi siz bu salgındaki en riskli grupla çok yakın çalışan bir isimsiniz. Yani ileri yaştakiler daha risk altında görülüyor. Onlarda risk yüksek görülüyor. İşte hem yakalanma hem sonrasındaki daha hani ölümcül olması bakımından. Şimdi işin bir, eminim siz de çok fazla soru alıyorsunuzdur o gruptan diye düşünüyorum. Çünkü birebir de çalışmalarınızdan dolayı bir yapılması gerekenler boyutu var ama sanırım siz bir yandan da bu yaş grubundakilerin psikolojisinin de yönetilmesi gerektiği şeklinde bir, yani bu sürecin o bakımdan da ele alınması gerektiği kanaatindesiniz. Hangisinin önemi, etkisi nedir bu süreçte? Yani ikisinin de etkisi var da birbirini tamamlayıcı unsurları nelerdir? Bize biraz anlatır mısınız?
E, Çok teşekkür edelim öncelikle. Kemalettin Hoca'nın iç açıcı öngörülerinin gerçekleşmesi için hepimize gerçekten çok iş düşüyor. Özellikle en yüksek risk grubunda olan yaşlıların evde kendilerini izole etmelerini destekleyecek, bu konuda bilgilendirecek bir çeşit seferberlik başlattık biz 65 Artı Yaşlı Hakları Derneği olarak. Şimdi önce güzel bir haberle başlamak istiyorum aslında.
Hı hı.
Bugün Wuhan'da 6 gün yoğun bakımda kaldıktan sonra taburcu edilen, iyileşen 103 yaşında bir hanımefendi haber oldu.
Evet, evet, evet.
Yani biz yaşlıların yüksek risk grubunda olduğunu söylerken elbette verilere bakıyoruz. Ama yaştan da öncelikli olarak sağlık riskleri yüksek olanlar, ağır kalp yetmezliği olanlar, kronik akciğer hastalığı olanlar, böbrek yetmezliği, diyabeti olanlar ve kanser tedavisi görenler, bağışıklık sistemini baskılayıcı tedavi görenler daha yüksek risk altındalar. Ve gene Çin örneğinde gördüğümüz gibi sigara içilmesi, sigara içen erkeklerin daha ağır vakalar olduğunu görüyoruz. Ve kirli hava Wuhan için ciddi risk faktörleri olmuş durumda. İtalya tabii çok büyük bir talihsizlik yaşadı. Hazırlıksız yakalandı. Biz gerçekten de hazırlıklı olabiliriz ama hazırlıklı olmamızın başındayız. Yani çok iyimser olursak, bardağın sadece dolu tarafına odaklanırsak hazırlığımızı az yaparız diye korkuyoruz. İtidalli bir tedbirlilik içinde olmamız gerekiyor. Ama paniğe kapılırsak da bu sefer moraller çok bozuluyor. Şimdi okullar kapandı, hafta sonu çok güzel. İnsanlar yarı tatil havasına girdiler. Ve ilk defa belki böyle bir salgına karşı çok proaktif, öncü olabildiğimizi, tedbirli davrandığımızı hissetmenin bir güveni var hepimizin üstünde. Ama bu biraz uzun soluklu kurgulanması gereken bir dönem olacak. Yani önümüzde belki 2-3 haftaya, belki 2-3 aya bakıyoruz.
Evet.
Bu süreçte bunu sürdürebilmemiz için izolasyon kolay bir şey değil. Biz yaşlılarımızı ve risk grubundakileri biraz izole edelim ama bu izolasyonda onları duygusal olarak yalnız bırakmayalım istiyorum.
Peki. Tamam, biraz daha da onu da detaylandırırız. Hani nasıl duygusal olarak yalnız bırakmayalım.
Memnuniyetle.
Ama şimdi bu konunun bir de hava durumu boyutu var. Yani Sağlık Bakanı'nın da söylediği bir tespiti vardı, aktardığı.